Felsefe, kelam, tasavvuf arasında bir hiyerarşi var mı? Yani birini diğerine tercih etmek icap eder mi? Biri zemindedir, diğerleri onun üzerine inşa edilmiştir diyebilir miyiz? Yoksa e, hakikate ulaşmak isteyen üçünden birinden tutunup e, ulaşabilir mi? Böyle bir anlayış var mı?
Ya şöyle, e, ikisi de var. İki anlayış da var. Klasik dönemde e, kelam külli ilim olduğu iddiasında. Külli ilim şu demek. E, Aşık Veysel'in bir şeyi var ya, türküsü Çiğdem der ki ben alayım, yiğit başına belayım, e, benden ala çiçek var mı? Tamam mı? Şimdi külli ilim şu demek, e, en ala disiplin benim. İlmül aladır zaten. Hı hı. El ilmül ala eski ismi, en yüce disiplin. Kelam kendisinin modern model disiplin olduğunu iddia ediyor. Bu Batı düşüncesinde fiziğin e, sosyal bilimler için model olup olmadığı tartışması var ya, bu tartışmalar form olarak çok eski.
Evet.
Fıkıh diyor ki model ilim benim. Model kavramı da misal ha, aynen paradigma kavramı yani. Eski e, Yunanca'daki paradigma kelimesi Arapçaya zaten misal diye çevriliyor ama bundan önce Türkçesi örnek biliyorsunuz.
Hı hı.
Kadınların işlemelerinde model teşkil edene örnek denir ya.
Evet.
Örnek Türkçesi. Örnek disiplin benim. Şu demek bu. Bir disiplin, bir bilgiler bütünü disiplin haline getirilecekse beni örnek alarak disiplin haline getirilmesi, getirmesi gerekir.
Zeminde ben varım diyor.
Zeminde evet. Şimdi kelam bu iddiada. Tasavvuf hakikate kelamın ulaşılacağı yöntemle ulaşılamayacağını aslında, evet kelamın yöntemin anlamsız olmadığını ama en yüksek ideale kelamın yöntemiyle ulaşılamayacağını, dolayısıyla kendi yöntemini esas alarak hakikatin idrak edilebileceğini iddia ediyor ki tasavvuf da öyle bir şey. Fakat tasavvufun kelama benzer şekilde kusursuz bir disipline dönüştürülmesi daha geçtir ama erken dönemde kuruldu. Tümel, özellikle Gazali'ye kadarki dönemde şimdi yapılan araştırmaların gösterdiğine göre mutasavvıflar daha ziyade tahkikte iddialı. İtikatta değil de tahkikte iddialı. Bunun biraz ayrıntısı var. Oraya girmemiz zor olabilir. Tahkikte iddialı. E, felsefe çevirince felsefenin zaten metafizik diye bir disiplini var. Nazari araştırmayı filozoflar hakkıyla kendilerini yaptığını düşünüyorlar ve diyorlar ki e, ancak böyle bir araştırmayla zirveye ulaşılır. Bunlar uzunca bir süre birbirine paralel bir şekilde iddialarını sürdürdüler. Özellikle on üçüncü yüzyıldan sonra İbn Arabi ile birlikte tasavvuf bir tür rüçhaniyet kesbetti. Bunda iki etken var. Birincisi Gazali gibi, Razi gibi bazı düşünürlerin nazar yönteminin zafiyetini ifşaya yönelik çabaları. Gazali nazar yöntemiyle hakikate ulaşılamayacağını, dolayısıyla kelamla metafiziğin aslında aynı düzeyde olduklarını, bunlar arasında mahiyet farkı olmadığını iddia etti. Farabi kelamın bilim olmadığını iddia ediyordu. Farabi böyle kelam, Farabi'ye göre kelam hatabet, retorik yani. Hadi en iyi durumda cedel olsun. Gazali dedi ki ya bu kavgayı bırakın, ikinizin de yöntemi hakikate ulaşmaya elverişli değil. Hakikate ulaştıracak yöntem sufilerin temsil ettiği riyazet ve mücahede yöntemidir. Ama bunun da bilimi olmaz dedi Gazali.
Kabiliyet ve şahsi çabaya dayalıdır. Bunda bilim yapmak çok zor. Bunu bilimsel disipline dönüştüremeyiz. Bu süreç nazar yönteminin hakikate ulaştırmasına, e, ulaştırabileceğine ilişkin eleştiri süreci İbn Sina ile Cüveyni ile başlar. Gazali ve Razi ile birlikte hız kazanır ve bunu yapanlar bu geleneğin en büyük isimleri. Yani İbn Sina felsefe geleneğinin, Razi genel olarak nazar geleneğinin en büyük ismi, Gazali döneminin en büyük düşünürü aynı zamanda. Yani dolayısıyla bu düşünürlerin nazar yöntemine dair eleştirileri düşünce alanını yok etmedi. Yani felsefe ve kelam geleneğini yok etmedi. Tam tersine mesele bolluğu oluşturarak güçlendirdi. Fakat bir şeye imkan verdi. Nazar yönteminin kısıtlılıkları riyazet ve mücadele yönteminin iddiasına bir güç olarak yansıdı. Yani Sufiler ve işraki meşrep düşünürler riyazet yöntemine bir tür rüçhaniyet, bir tür üstünlük e, nispet ettiler. Bu sebeple on üçüncü on dördüncü yüzyıldan sonraki süreçte şöyle bir fikir ortaya çıktı. Yani felsefe ve kelamın araştırmaları bizi bir yere kadar götürüyor. Ama özellikle metafiziğin teoloji alanında, ilahiyat kelamdaki anlamıyla Allah'ın zatı, sıfatları ve alemle ilişkisi bağlamında aksi alınamaz bir idrak için nazara riyazetin eklenmesi gerekir. Mücahit. Arkadaşlar şimdi biz bunları böyle konuşuyoruz ya. E, biz bunun ne kadar ciddi bir şey olduğunu anlamıyoruz ha. Bak biz bu tecrübeye sahip değiliz. Gerçekten anlamıyoruz. Böyle bunu bir ahlanıp vahlanma olarak anlamasın lütfen seyircilerimiz. Biz bunun ne manaya geldiğini tam bilmiyoruz. Anlamak için bir nebze anlamak için dinleyiciler otursunlar. Mesela Hazreti Mevlana ve çevresindeki insanların hayatını okusunlar İslam Ansiklopedisinden. Otursunlar. Hazreti Mevlana'nın, Şems-i Tebrizi'nin, Hakim Tirmizi'nin, Hakim Tirmizi diyorum, Burhanettin e, e, Tirmizi'nin, Seyyid Burhanettin'in, ne bileyim Hazreti Mevlana'nın torunları ve yani Ulu Arif Çelebi gibi torunlarının, çocuklarının, bunların etrafındaki insanların hayatlarını okusunlar, zahmet etsinler, iki günleri verip bu. Ne kadar ciddi olduğunu anlayacaklar. Bu öyle şaka değil yani. Bütün hayat bunun üzerine kilitleniyor. Riyazet ve mücadele yöntemi e, ve bunun üzerine bir gelenek inşa ediliyor. Yani on dokuzuncu yirminci yüzyıla kadar biz İslam ümmeti on üçüncü on dördüncü yüzyılda yaşayan insanların ekmeğini yedi. Bugünkü tabirle. Evet. Onların oluşturduğu düşünce mirası üzerine kuruldu ve ekmeğini yedi. Sebebi bu kadar ciddi olması. Bundan dolayı özellikle Osmanlı uleması paralel bir şekilde İran ve Hint uleması arasında biraz önce söylediğim düşünce ortaya çıktı. Yani Taşköprüzade, Kemal Paşazade gibi düşünürlerde, İran'da İşte e, Sadreddin Şirazi gibi, Molla Sadra gibi, ondan sonra e, onun takipçisi olan düşünürlerde e, riyazetle nazar birleştirildiği zaman en üst seviyeye e, ulaşılabileceğini, tasavvufun yönteminin aksi alınmaz idrak için zorunlu olduğunu düşünen bir bilim adamları grubu ortaya çıktı. Ama bu sürekli bu şekilde devam eden bir şey değil. Mesela bir dönem geliyor, bir grup diyor ki yok arkadaş böyle değil. Yani tasavvufun yönteminin de işin işi bu noktaya getirmeye elverişli olmadığını iddia edebiliyor. Fakat bu disiplinler kendi içinde bakıldığında iddialarını daima sürdürdüler.